Değerli üretici kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere normal takvimde önce denetim kurulu seçimleri, ardından iki bin yirmi altı yılı içerisinde de yönetim kurulu seçimleri yapılacaktı. Bizler her fırsatta iki ayrı seçimin olmamasını, masraf da yol eziyeti de üreticimize yüklenmemesini istemiştik. Dün yapılan bazı açıklamalarda seçimlerin bizim şikayetimiz üzerine ertelendiği yönde ifadeler kullanıldığını üzülerek şahit olduk. Kıymetli kardeşlerim, bu sözleri hiçbir şekilde gerçeğe yansıtmamaktadır. Bu talihsiz ve asılsız ifadeleri kullanan mevcut başkan Talha Üzer'i kınıyor, kendisini üreticimize karşı dürüst davranmaya davet ediyor. Ortada hiçbir şikayet yoktur. Kaymakamlık ve emniyet seçim için gösterilen yere uygun görmemiş ve izin vermemiştir. Seçim yapılacak yerin belirlenmesi için süreç yeniden başlatılmış, resmi ilanların yasal süreleri nedeniyle de takvim yenilenmiştir. Bunun üzerine mevcut yönetim iki seçimi de birleştirme kararı almıştır. Bu konunun bizimle ne alakası vardır? İddianızda ciddiyseniz sizi nereye şikayet etmişiz, nereye dilekçe vermişiz? Buyurun gösterin. Dolayısıyla bu gelişme ne bir şikayetin sonucudur ne de bir engellemedir. Tam aksine yetkili makamların takdiri ve mevcut yönetimin kararı ile belirlenmiş bir süreçtir. Bizim yolumuz nettir. Her zaman üreticiden yana olmak ve üreticimizin yükünü hafifletmektir. Pankobirlik Genel Merkezi'nin belirleyeceği tarihte yapılacak seçimde tüm üretici kardeşlerimizi iradelerini ortaya koymak için sandığa davet ediyorum. Gelin bugünü sıradan bir seçim günü değil, üreticimizin, çiftçimizin ve hepimizin bayramı haline getirelim. Birlik olursak başaramayacağımız hiçbir şey yok demiştik. Hep birlikte omuz omuza verdiğimiz mücadelenin meyvesini bugün itibariyle de almaya başladık. Üreticisini düşünen bir kooperatifi el birliğiyle inşa edeceğiz. Hayırlı ve güzel günlere hep birlikte imza atacağız arkadaşlar. İnancımız tam, sandıkta umut yeşerecek, kazanan üretici olacak. Sevgi ve selamlarımla.